Beyaz perdenin ve televizyon dünyasının taçsız kraliçesi.
Aa, yok canım.
Türkiye'nin bir numaralı çöp çatanı.
Ben mi?
Şov dünyasının süperstarı.
Ay çok teşekkür ederim.
Afeti Devran, Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la...
Aa, o ne be? Sadece Mustafa Kotan mı?
Of tamam, orayı bir daha alalım. Yönettiği dizilerle tüm Türkiye'yi ekrana kilitleyen dahi yönetmen, Allah vergisi sempati ve yakışıklılığıyla genç kızların gönlünde taht kurmuş erkek güzeli, mümtaz kişilik, soyunmaz erkek Mustafa Kotan'la Zuhal Topal'ın günlüğü başlıyor.
Ha? Daha? Oo.
Günaydın, günaydın, günaydın. Süper FM'in süper ötesi, kızıl ötesi dinleyenler nasılsınız, iyisiniz inşallah diyoruz. Yeni bir gün, yeni umutlar, yeni bir sayfa demek. Gününüzü güzelleştirmek için, güne güzel ve enerjik başlamanız için biz mikrofonlarımızın başındayız. Görevimizin başındayız. Siz de radyolarınızın yanındasınızdır inşallah efendim. Günaydın Mıstık.
Günaydın Zuhal'cığım.
Nasılsın?
İyiyim vallahi, sen nasılsın?
İyiyim, hamdolsun, şükürler olsun diyelim.
Hava çok soğuk ya.
E ne olacaktı, kış ayındayız, normal değil mi?
Normaldi ne bileyim yani, ben kalın giymeyi sevmiyorum ya.
Sana kaç derece lazım?
Ya bana kaç derece değil de kalın giyinmediğim için ben çok hani giyemiyorum, sıkıntıya giriyorum çünkü.
Niye? Kas tüyü montların var ya.
Hayır, mont olarak demiyorum, bu kazak. Aman kastüyü mont dedin de 20 euro. Yalan mı?
Aa, o 20 euroluk öbürü. Öbürü o beyaz.
O da 20 euro.
O bir tane amca var, beyaz at kuyruğu saçlı siyah gözlüklü. Kedisinin Twitter hesabı olan. Karl amca.
O hediye. Sponsor oldu bana.
Karl amca kendisi. O ne? Aa, bir canlı getirmiş stüdyoya Mustafa.
Bak. Tüylü. Bak bellesene, çok güzel.
Bu ne ya? O eldiven mi?
Bak atıyorum.
Ben de bir kirpi mirpi zannettim. Ya şu an görmeniz lazım. Elimde Mustafa'nın eldivenleri var ama Allah aşkına bunun resmini çek de Twitter'a şeye koy, Instagram'a.
Geçen hafta koydum bir arkadaşıma fotoğraf koydum böyle elimi kaldırırken. Var Instagram'ımda.
Ay bu ne Allah aşkına, nereden buluyorsun bu antin kuntin şeyleri?
Ama bir sıcak tutuyor.
Bunu evde beslerim ben ya. Ay çok tatlış, yumuşacık.
Ayıptır söylemesi, elini hiçbir cebine sokmana gerek yok.
Nereden aldın, ben de istiyorum bunlardan.
Alayım ben sana hemen.
Yok yok, hiç zahmet etme, kesene bereket.
Niye?
Şimdi çok sağ ol.
Yok be, pahalı değil ya. Bir şey söyleyeceğim.
Olsun olsun.
Artık ellerimi hiçbir yere sokakta sokmadan.
Sokamazsın zaten tek parmaklık eldiven.
Hayır. Eldivensiz cebime falan sokuyordum.
Ha.
Hani üşümesin, büzüşmesin ellerim.
O küçük parmakların, o kıllıcık parmakların.
Şimdi bu eldiveni giyiyorum. Bir tek bir şey tutarken sıkıntı oluyor çünkü.
Senin tırnak kutiküllerini keserler.
Bu eldiven güzel de tek sıkıntısı ne biliyor musun?
Ne?
Parmaklık yeri yok ya böyle parmaklar.
Yok, o nasıl eldiven, evet ya.
Bir şey tutarken sıkıntı oluyor.
Ha. Tutmayacaksın işte hiçbir şey.
Elimi çıkarıyorum, kavruyorum, tutuyorum, işimi görüyorum, tekrar eldivenimi sokuyorum.
Öyle tut. Ondan sonra. Zor, zor.
Telefona basamıyorsun, o kadar. Onun dışında iyi.
Basamazsın zaten. Evet, şen kahkahalarını duydunuz bu kuntin. Maalesef yine bununla beraber saat 9'a kadar biz Süper FM'de Zuhal Topal'ın günlüğündeyiz. Siz de sakın bir yere ayrılmayın.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Kotan postası.
Zuhal Topal'ın ballısı.
Başlıyor Kotan postası.
Hazır mısın Mustafa? İlk sorun geliyor bak.
Buyurun.
Heyecanlı mısın?
Buyurun.
Bilecik'ten Serkan diyor ki Mustafa, ben resime yeni yeni başlamış bir ressamım.
Sanatçı.
Çeşitli pastel ve guaj boya çalışmalarım mevcut. Bana new poz vermek <laughs> ister misin? Sınırsız çay ve bisküvi <laughs> servisim var demiş.
Vallahi yalan yok, ben de normalde vermem ama çay ve bisküvi duyunca ne diyeceğimi bilemedim.
Ama önemli olan sanata ve sanatçıya destek değil mi?
Bence önemli olan çay ve bisküvi Zuhal'cığım.
Bursa'dan Özkan diyor ki Mustafa abi denize düşsen hangisine sarılırdın? 1. Kobra, 2. Anakonda, 3. Piton, 4. Mustafa Topaloğlu.
Şimdi denize düşen pitona sarılır derler.
Yılana derler.
Ama pitona bir şey yapmaz Zuhal.
Doğru söylüyorsun sevgili Piton Mustafa. Sen kime sarılırdın peki?
Vallahi değişik hariç, yani Topaloğlu hariç hepsine sarılır.
Peki öyle olsun. Diğer sorun Antalya'dan Cansu'dan geliyor. Mustafa Bey, kocam tam bir şakşuka tutkunu. Sabah akşam evde şakşuka yiyoruz.
Evet, afiyet olsun, ben de severim şakşuka. Soru neydi?
<laughs> Ama her gün de yenir mi ya?
Aa, niye şakşuka?
Kızartma ama sonuçta yani onun içinde patates var, patlıcan var, domates, biber.
Şakşuka kızartmadan olmuyor mu?
Kızartmadan olmaz. Kızartma yani yağ, kızartmadan yapıyorlar onun üstüne de sos yapıp için çok kolesterol yükselir.
Nasıl yani? Aa, ama bir şey söyleyeceğim. Fırına koysan patlıcanı kabağı falan.
Olabilir aslında, fırında da olur. Közlersin şeyleri ya da sebzeleri.
Şakşuka severim.
Tarık Mengüç sesi.
Şakşuka, şakşuka.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şarkı da vardı ya.
Arkadaşlar böyle soruları bir dahakine okumayacağım.
Şakamadım, şakada şuka.
Tamam Mustafa yeter, devam edin. Nöbetçileri çağırtma bana bölümün ortasında. Edirne'den Taner. <laughs> Vallahi okumayacağım, ben bu bölümü kaldırıyorum ya.
Hayır. Yani ne? Buyurun.
Mustafa abi selamla, uzun süredir Zuhal Hanım'la seni severek takip ediyoruz. Teşekkürler Taner, çok merak ediyorum. Sorup sormakta da kararsız kaldım ama en son dayanamayıp sormaya karar verdim. İçten ve samimi bir şekilde cevap vereceğine de inanıyorum. Berberde enseyi usturayla mı yoksa makineyle mi aldırıyorsun demiş.
Keşke sormasaymışsın Taner.
O kadar düşünmüş, cevabım bu mu?
Ha, o kadar düşünmüş de bunu mu düşünmüş?
Sen bir fenomensin Mustafa, merak ediyorlar her şeyini senin.
Öyle miyim diyorsun?
Tabii öylesin.
Vallahi öyleyim galiba.
O zaman cevap ver.
Ustura.
Teşekkürler Mustafa, 70 milyona ensenle ilgili aydınlattığın için.
Ne demek, her zaman aydınlatırım.
Aydınlandığımıza göre şimdi kısa bir ara sevgili dinleyiciler.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Dikkat! Dinleyeceğiniz muhabbet yüksek dozda gıybet içerir.
Bu sene en çok neden konuştun Kuntik?
Bu sene mi? Benim Eskiler hakkında kız arkadaşım.
Eski kız arkadaşlarınla ilgili.
Ha.
Ex sevgililerin.
Ha, 8-9 tane var işte.
İşte bir zırtlan oldun, bir kez daha bize kanıtladın. Ama 2016 yılında Facebook'ta bak en çok neler konuşulmuş. Bir numara Amerika başkanlık seçimleri.
Trump kazandı, turuncu olan.
Evet. Dış politikayı da takip ediyor duyuyorsunuz bu kuntik.
Aa, yok be, Trump kankim olduğundan şöyle bir baktım yoksa hiç takip etmem ben.
Trump kankin.
Yani ben ona kanki derim Zuhal'cim. O da bana pampa der.
Oo.
Ya. Parası olduğu için arkadaşlığımı kesmem.
Tabii sen de öyle bir zırtlanlık beklenirdi zaten.
Estağfurullah, estağfurullah.
Numara 2 Brezilya'nın siyaseti.
Burada herhangi bir kankim olmadığından bilmiyorum ama Pele iyi topçuydu Brezilya.
Trolleme hadi. Numara 3 Pokemon Go çılgınlığı.
Ha vallahi bu sene çok Pikachu yaptı.
Pikachu.
Başka?
Başka Kim Kardashian?
Ama o zaten konuşulmaz mı ya?
Konuş konuş bitmiyor kadın.
Türkiye'de de Google'da en çok Aleyna Tilki aranmış biliyor musun?
Aleyna Tilki ile ilgili bir haber daha çıktı geçtiğimiz günlerde.
Ne?
Emrah Karaduman'la sevgili olduğunu iddia eden Emrah Karaduman'ın eski sevgilisi beni tehdit etti falan demiş.
Fulin.
Fulin. Ondan sonra işte demiş benim ekmeğimle oynuyor. Çıkacağım yerlere söylüyor işte çıkartmayacaksınız onu bilmem ne falan filan. Aleyna Tilki ile ilgili gün geçmiyor ki enteresan bir haber düşmesin magazin <laughs> diyorsun.
Tilki. <laughs> Tilkiye bak sen.
İşte benim diyor eski sevgilim ne diyor kapımın önünden geçmeler bana ben semt değiştirdim onlar yüzünden falan diyor.
Ama ne?
Kendisi de şarkıcıymış galiba, ne kadar yalan ne kadar doğru bilemeyiz tabii.
Ya bıraksın da abi iş nerede? Niye işlerini konuşmuyoruz bu insanların ya?
Değil mi? Ne kadar acı.
Vallahi iş konuşalım abi. Ya bak şunu hiç konuşmuyoruz artık, farkında mısın? İşte bir Zuhal arkadaşım işte bilmem ne şarkı çıktı, seviyor musun işte hani. Ya yok be Aleyna Tilki'nin işte sevgilisiymiş, o onu aldatmış onu. Ya bırakın ya ama adam da paylaşılmayan erkek de bak bak bak.
Peki Tuğba Özerk'le ilgili habere ne diyorsun?
Geçmiş olsun diyorum. Ne diyeyim? Zor.
Hakikaten çok yani yok yaralamalar şunlar bunlar enteresan yani.
Ya zaten şiddet kötü bir şey. Hani hiçbir şekilde zaten onaylama ihtimalimiz bile yok yani.
Çok kötü, kesinlikle karşıyız. Ne kadının erkeğe ne erkeğin kadına şiddeti.
Ama benim tek anlamadığım şey keşke polise falan vermemişler galiba. Şu anda boşanıyorlar da hani o zaman
Ben de onu anlamadım. Madem bu kadar darp var, yaralama var, şu var, bu var. Neden bir hastaneden rapor alınmıyor? Neden karakola şikayet?
o onu kestim diyor, o onu ısırdım diyor, o onu bıçakladım diyor.
Tövbe estağfurullah, Allah akıl fikir versin ya.
Olmaz.
Ne haller ne haller.
Bak yine mesela niye bunları konuşuyoruz? Niye bu kadar bu özel hayatlar ortalarda ya?
Ne kadar da fena. Yani madem hani demiş ki Tuğba Özerk şöyle bir şey demiş. Ben demiş hani rezillik olmasın, duyulmasın diye polise gitmedim, şikayetçi olmadım.
Şimdi niye konuşuyorsun o zaman?
İşte ben de onu madem öyle kendi aranızda sessiz sedasız gizli bir şey talep etseydiniz mahkemeden celse boşansaydınız.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la yeni güne merhaba.
Ben neyi fark ettim biliyor musun bu haberlerde çıkınca?
Allah sen bir şeyler fark ediyorsun demek.
Vallahi mesela bu tilki mevzusu falan var, bu Aleyna Tilki falan.
Hı hı.
Gerçekten de özel hayatıyla gündemde olmayan insanların daha başarılı olduğunu fark ettim.
Hı.
Ciddi söylüyorum.
İhtiyaç duymuyorlar diyorsun öyle bir şey.
Gerek yok Zuhal, mesela sallıyorum şimdi isim vermeyeyim de hani hiç mi onlar da karılarıyla kocalarıyla kavga etmiyorlar ya da hiç mi aldatılmıyorlar?
Ya.
Sen hiç işte yine Candan Erçetin örneği vereyim mi? Vereyim, ne olacak?
Ver.
Sen hiç Candan Erçetin çıkıp televizyonda kocam sevgilisi benden ayrıldıktan sonra bilmem kimle beraber oldu diye bir şey duyar mısın?
Vallahi billahi enteresan ama bir haber çıkmıştı Candan Erçetin'le ilgili.
Ne?
Safiye Soyman.
<laughs> Ay, onu konuşalım! Onu konuşalım!
İşte, çok heyecanlandı, şuraya bak.
<laughs> O çok güzel haberdi.
Dur fifiş. O neydi ya?
Safiye Soyman Antalya'da, Ankara'da Candan Erçetin'le aynı uçaktalar. Uçağın bekleme salonunda herkes Safiye Soyman'la fotoğraf çektiriyor.
Hı.
Safiye Soyman da diyor ki Candan Hanım, Candan Hanım diyor.
Ha.
Herkes diyor benimle fotoğraf çektirdi diyor.
Hı.
Ondan sonra ben de sizinle bir fotoğraf çektireyim diyor. Candan Erçetin bütün soğukluğuyla Safiye Soyman'a diyor ki Safiye Hanım, Safiye Hanım diyor. Ben sizle fotoğraf çektirmek istemiyorum diyor ama isterseniz benim köpeğimle çektirebilirsiniz diyor.
Evet hatırladım haberi.
Sen köpeğini Safiye Soyman'a kucağına veriyor. Safiye Soyman da o köpeğin yazık kucağına almış böyle. <laughs> Çekmiş fotoğrafı Instagram'a koymuş. Ya şimdi bak, kötü bir olay. Yalan yok, açık söyleyeyim.
Yani.
Ama komik abi, gül. <laughs>
Komik. Safiye Soyman'ı da ben magazinde görmüştüm, şöyle dedi. Ne var dedi, biz dedi halkın içindeyiz dedi. Hayranlarımızla her gün fotoğraflar çektiriyor. Bu ne sinopluk dedi.
Ama Sinop bir kadın Candan Erçetin.
Yani şimdi Snop diyoruz biz ona genelde ama.
Sinop yani, yalan mı? Ha, Sinop mu? Pardon.
Hı hı.
Bence, sence bu Safiye Soyman yapılmış bir komple olabilir mi?
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal ve Mustafa Kotan'la Süper Sabahlar.
Eğlenceli bir magazinimiz yok mu ama?
Çok çok.
Yalan mı? Hangi ülkede var böyle? Her gün bir olay.
Yok bu kadar eğlenceli yani bir magazin daha olamaz.
Kız diyor ki evimin önünde bak, evin <laughs> önünden geçiyor diyor. Daha da bir kenetleniyorlar diyor.
Nasıl bir kenetlenmeyse o.
Ya komikler ya.
Belediyeyi çağırsalardı.
Bir şey söyleyeceğim. Buradan dinleyenlere bir soru soruyorum. Senin başına Allah korusun hani böyle bir şey gelse sen semtini değiştirir miydin?
Allah korusun. Niye değiştireyim sentimi canım, Allah Allah.
Soralım. Ben eski sevgilin yeni sevgilisiyle seni oturduğun semtteki kafelere işte deniz kenarındaki yürümeye falan geliyorsa ben olsam değiştirmem.
Evet yazın bize vallahi iyi, iyi soru, aferin Kıntik. Arada saksı çalışıyor senin.
Aa, her zaman.
Saksı değilsin sen.
Herhalde. Ben Allah rahmet eylesin. Erol Büyükburç iyi adamdı be.
Allah rahmet eylesin. Ya.
Yazın bize efendim. Instagram'dan Zuhal Topal, Twitter'dan da Instagram'dan da her yerden de Zuhal Topal ya.
Benim de Instagram'ım, Snapchat'im, Twitter'ım Mustafa Kotan, oradan yazabilirsiniz. Ben değiştirmem. Neyi değiştireyim abi?
Hakikaten yani evin var, barkın var, bir düzenin var, komşuların var, alışmışsın mahallende, kasabın var, manavın var. Ne o eski sevgilim oradan kafelerime falan. Demek ki hala içinde bir şeyler kalmış.
Ya bir de ulan ne eski sevgilisi ya. Bak insanlarda şu var, bak ben Allah'tan o konuda akıllıyım. Beni tebrik et. Mesela ben bir ilişki, ciddi söylüyorum.
Seni tebrik edemeyeceğim.
Ben bir ilişkiyi bitirdiğim zaman bitiriyorum. Yani sonrasına bakmıyorum. Mesela bir de benim en sevdiğim özelliğim bu, güzel bir tavsiye vereceğim. İnşallah bana hak verirsiniz Sayın Topal.
Buyurun.
Eski sevgilinizle, yani sevgilinizle ilişkiniz bittiği zaman onunla ilgili herkesi hayatınızdan çıkartın.
Kesinlikle doğru söylüyorsun, tebrik ediyorum.
Değil mi?
İstedin, tebrik ettim. Gönlün oldu mu?
Ama yalan mı?
Hadi bu da benim sana yılbaşı hediyem olsun.
Katıl bana ya. Hayır, para isterim ben.
Para mı?
Kırmızı zarfı koyacağım vereceğim dedi.
Aa! Dedim evet, 10 TL vereceğim dedim ama.
Lütfen. 10 TL ben de kabul etmiyorum dedim.
Ne demek o ya?
Tamam.
Allah Allah, pazarlık mı yapıyorsun sen benimle? Kuntik, zırtlan, zöbbe.
Niye? <laughs> Ne var sanki?
Ne var? Ara var.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Yurttan ve dünyadan tırt haberler.
Ay mıstık.
Efendim Zuhal'cığım.
Elimde acayip bir haber var.
Aa, ne olmuş?
Steven Swap Jr. bir gün eve geldiğinde annesini bilinçsiz bir şekilde yerde yatarken bulmuş. Hastaneye gitmişler, komada olduğunu söylemişler ama sebebini bulamamışlar. Doktorlar çaresiz kalmış.
Geçmiş olsun, acil şifalar. Maydanoz suyu çok iyi geliyor.
<laughs> Kadın komaya girmiş ya.
Tamam, serumla versinler o zaman, maydanoz suyu 10 numaradır.
2 hafta sonunda Lindley hala komadaydı ve doktorlar onun için yapabilecekleri bir şey olmadığını yineliyordu. Sonunda ailesi zor da olsa bağlı olduğu makinenin fişinin çekilmesine karar verdi.
Hayda.
Tüm aile bireyleri ona tek tek veda etti. Kocası duyup duymadığını bilmeden kulağına bir şeyler fısıldadı. Hayat desteği kesildi.
Bence bu hikayenin sonu mutlu bitecek.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum işte, yediciler gelip kadını öpe öpe uyandıracak.
Çiftin kızı Amanda ertesi gün hastaneye uğradığında şok oldu. Tüm gece annesinin öldüğünü düşünmüşken onun karşısında merhaba derken bulmuştu. Ona baktım ve o sadece merhaba dedi. Dizlerimin bağı çözülüverdi diye anlatıyor yaşadıklarını Amanda.
Bak dedim ben sana mutlu son diye. Olan aman diye olacak ama ben sana söyleyeyim.
Niye kadının kızına bir şey olsun?
Katil sanki o gibi geldi. Zuhal bir şaşırdı, böyle bir sevinemedi falan sanki.
Ay nerede uyduruyorsun ya? Komadaki Lindy'nin fişi çekildikten sonra kendine gelmesinden daha da şaşırtıcı olan ise Lindy'nin olan biten her şeyi duymuş olmasıydı.
Vaa, kadın şarj olmuş işte.
<laughs> Tövbe ya Resulallah.
Ne şaşıracağım be.
Trolleme. Kendisi konuşamıyor ya da hareket edemiyor olsa da ayıktı ve etrafındakileri duyuyordu. Hareketsiz vücudunun içinde kapana kısılmış gibiydi. İletişim kuramıyordu.
Güzel demiş be, aferin valla.
Yediklerin kurt yapmış senin Mustafa. Ben onu anladım. Lindy etrafında ve benimle ilgili konuşulan her şeyi duyabiliyordum. Bir doktorun gelip beni muayene ettikten sonra aileme hiç tepki vermediğimi söylediğini hatırlıyorum demiş.
Ve iddia edilen o ki onun geri dönmesine sebep kocasının kulağına fısıldadığı son cümle olmuş. Savaşmana ihtiyacım var.
Serin hikayemiş bro.
Ya çok güzel hikayemiş. Ya tüylerim diken diken oldu.
Güzel hikaye.
Hii.
Yüreklerimizi ısıttın, içimizi koca sevgiyle doldurdun Zuhal.
Hakikaten olaya bak ya. Savaşmana ihtiyacım var diyor ve kadın komadan çıkıyor yani, düşünsene.
Ama hayatta mucizeler var yani, ben inanıyorum.
Sevgi abi sevgi. Bütün dünyanın, herkesin, hepimizin ihtiyacı olduğu olan tek şey sevgi yani.
Kimi seveceğiz? Her şeyi mi yoksa belli başlı şeyleri mi?
Seni sevmeyeceğimiz kesin yani şu şartlar altında.
Zuhal sen bana öyle diyorsun da evlat
Ya şu kadar duygusal bir hikayeyi, haberi
olsa eldivenle sevilmeyecek insanlar varken senin bana bunu söylemen hoş değil.
kör ahtapot sarılmaz diyorsun.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Yasal uyarı. Zuhal Topal'ın günlüğü okunmaz. Dinlenir.
Zuhal Topal'ın günlüğü.
Mustafa Kotan'ın bazukası.
Zuhal Topal'ın günlüğü.
Mustafa Kotan'ın bazukası.
Ya bırak, bir yıldır bazuka bazuka diye tutturdun. Hiçbir şey yapamadın, ne oldu? İçinde patladın mısır gibi. Ne oldu?
<laughs> Sen Mısır'a çok güvenme Zuhal Hanım. E ne yapayım, elimden tutan yok be. Elimden tutan olsa bende ne yetenekler var.
Ya bırak, daha ne elinden tutacak, gelmiş 35 yaşında kafanda saç kalmamış.
Nereye kalmamış be, bunlar ne be? Aa.
Onlar hatıra artık, sembolik temsili şeyler, eskileri yad etmen için.
Vallahi kalbimi kırıyorsun ha.
Ben değilim, hayat kötü oğlum, Allah hayat kırıcı yani.
Hayat bence tavuk dönere benziyor Zuhal.
Nasıl yani?
İçindeki turşular hayatın boyunca karşılaştığın zorluklar. Ketçap evlendiği kadın, mayonez de diğer kadınlar.
Ay Mustafa, ay Mustafa, Bay Mustafa bizi, Bay Mustafa.
Benzetemedim ama biraz uğraşsam benzetirim.
Mustafa yani hakikaten bu tavuk döner mi sende bu kafayı yapıyor, ne yapıyor anlamıyorum ya. La havle ve la.
Seviyorum ama ciddi söylüyorum, yalan mı söylüyorum? Ekmeğin arası küt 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 iyi gidiyor.
Ay kar yağsa da kar topu savaşı yapsak seninle ya.
Ben mi? Ben sevmem kar topu valla.
Niye?
Kar öyle soğuk mu sevmem.
Allah Allah.
Bu eldivenlere kar vurulur mu ya? Sürülür mü?
O eldivenle zaten kar topunu da tutamazsın sen.
Ama ben sevmem öyle kar. Ben bahar adamıyım.
Aa, kışın da keyfi ayrı ama ya.
Ben sevmiyorum. Kışın bir kestane severim.
Kestaneliği emmükliyorsun emmükliyorsun.
Aa,
Daha getirmedin yayına kestane, eskiden alırdın ya.
bir şey söyleyeceğim. Evet.
Nerede kestancın, nerede senin?
Kestane çizmeyi unuttum bu sene. Allah kahretsin. Bunu şimdi mi söylüyorsun? Gelmişiz.
Oğlum turşu mu bu, reçel mi bu? Çizmeyi unuttum. Kestane önceden mi çizilir?
Nasıl önceden mi çizilir?
Burada önceden dedim, bir saat evvel çizer, suya koyarsın öyle pişirsin sobanın üstünde.
Ha bu sene daha 5 kestane ellemedim.
Nasıl yani?
Almadım yani daha bu sene içime.
İşte niye?
Unuttum.
Aa, ne yapacağız? Aa, bu büyük bir soru, sende travma oldu şu an.
Ben de diyorum hayatımda ne eksik?
Obsesif kompulsif kestane.
Vallahi diyorum hayatımda ne eksik ya?
Ah.
<laughs>
Ah!
<laughs> O ne? Allah bak sen misin kestane?
Çifte troll yedik bu sefer.
<laughs> Kestane çiz.
<laughs> Ay yok artık.
Aa. Al kestaneyi gelsin.
Ama olmaz ki böyle bir şey. Ya bu Şirine'yle konuş, yeni yılda istemiyorum artık. Yeter.
Ne istiyorsun peki?
Haydi mi, Clara mı, Safinaz mı, kim bu ya?
Bu Şirine. Şirine bu.
Haydi de olabilir. Şunun didesine sahip çıksaydın böyle olmayacaktı ya.
Yemin ederim bu ne dedeymiş ya?
Ama şimdi o İsviçre'de euro hesabı ya, bayağı iyi oluyor. 3 aylığı iyidir yani.
Dedenim mi?
Bence sen Didi'ye sahip çık bak. <laughs> Maaşı da dolgun. Bak vallahi billahi.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Birileri okur diye çekinme. Aç sesini sen de dinle. Zuhal Topal'ın Günlüğü.
Haydi'yi seviyorum da dedesini. Yalan söylemiyor.
İyi de zaten adam yani bir ayağı çukurda be Mustafa. Şurada kaç yıllık ömür yani Allah bilir ama yani.
Zuhal rahat hareket edemez. Mesela genciz.
E tamam.
Ya şimdi ben mesela Haydi karıma rahat rahat sarılamadıktan sonra ne yapayım o evliliği?
Ha, evlendikten sonra Didi sizle mi yaşayacak?
Evet.
E sahip çıkacaksın Didi'ye o zaman.
Hayır çıkamam lütfen yani. Kaymaya gidiyorum.
Ama sokağa mı atsın?
Alplere kaymaya gidiyorum da.
Ama o kızın hayat arkadaşı olmuşlar onlar birbirlerine ya. Bir kimisi kimsesi yok. Clara da zaten sırtından bıçakladı onu.
Ama yuva üstüne yuva olmaz. Yuva üstüne yuva olmaz.
E tam sen dedeyi burada koz yatağına al.
Ama kara alışmış onlar kaymaya. O tek eğlencesi. Kız abini puş.
E burada buz pateni pisti var falan filan, götürürsün kayar orada.
İzle.
E var tabii kaç tane.
Bir de kemikleri memikleri kırılır. Bir de onlar. Bir de o iyice yatalak olur dedi. <laughs> Hiç gitmez evde.
<laughs> Dede kaymasın.
Şöyle bir şey yapalım.
Dede kaymış kayacağı kadar artık canım.
Yok be.
Bu yaştan sonra kayak mı yapacak?
Sen öyle deme. Her gün kayıyor Alplerde.
Kayıyor mu?
Oo.
Dede kayakçı yani.
Haydi o.
Board mu yapıyor?
Yok normal kayak.
Ha.
Ski. Sen haydi o eteğini bir açıyor. Arasına bir alıyor kıza. <laughs> Pıt pıt pıt. Sen vış. Sen var ya. Şoklara girer.
Alışmışlar dağlarda yaşaya yaşaya orada kayak yapmaya.
E tabi. Şöyle bir şey mi yapsak acaba? Dubleks bir ev tutup girişleri ayrı yerden olsa.
Ha. Aa olur bak güzel fikir.
Mantıklı mı?
E tabii girişleri ayrı tutarsınız. Bir kod farkı da olur, bir merdiven filan bir şey.
Ha.
Dede çıkar, akşam yemeğini yersiniz, o gider uyumaya, siz de artık karı koca baş başa kalırsınız. Nasıl? Güzel, sen kendin buldun bu fikri. Bir duvar ördüreceğim, bir merdiven şey yapacaksın oraya, bir şey yok canım, o 2 günlük iş.
Bak niye bunu düşünmedi? Haydi domestik bir kız çünkü evlenilebilir yani. Eski şöhreti yok ama olsun.
Gene ama bak yayınlanıyor yani Haydi'nin hala bölümleri. Seyrediliyor da.
Ama kimse kim hatırlayacak şimdi? O gün Zürih'e gittik.
Ha.
Hiç kimse bakmadı.
Ciddi misin?
Bir şöhret bunalımına girmiş ama.
Yapma ya.
Vallahi bir şey yani.
O siyah kısa güzel saçları beyazlamış mı artık?
<laughs> Saçları güzel değildi. Yalan söylüyorum. Dalga geçme benim. İleride eşim olacak insanla lütfen.
Hayır canım, estağfurullah, ne dalga geçmesi, güzel saçları.
90'ların bir ezikliği var ama üstünde bir şöhret küstürmüş hayat yani hayat.
Ha.
Sağlam vurmuş.
Yapma be.
Vallahi. Şirine de yok mesela. Şirine yüzsüz.
Aa.
Her devrin kadını o.
Ne diyorsun?
Piliç.
Aa.
Valla o Şirine değil şöyle.
Hatçik.
Umurumda değil şöhret mi? Kız tek başına bir köyü idare etmiş.
İşte bak o köy kalabalık onun tabii. Şirinler, Şirin Baba, Uykucu Şirin. Şimdi o işte onu diyeceğim. Şirine'nin köyü kalabalık Şirinler ki. Bu Haydi kimi görmüş hayatında? Bir dedesi var yazık. Kimisi kimsesi yok ki kızın. Onun için onun tabii ki bunalıma girmesi daha kolay.
Bir de Haydi'nin biraz kilo vermesi lazım.
Hadi var mı kilo fazlalığı?
Var.
Diyene bak.
Bu üst... Ben erkeğim, ne olacak?
Crossfit yapar. Beraber spor salonuna yazılırsınız.
Haydi ile mi?
Aşortmenlerinden bir tane verirsin ona.
Çıkar mı hep aynı şeyle fixlemiş kendini.
Aa, kapsül giyim modasını takip ediyor.
Tabii.
Bak ben geçenlerde söylemiştim sevgili dinleyenler, hatırlarsanız.
Aynı.
Şimdi furya bu. Kapsül giyim modası.
Zeki insanlar demiştim.
Zeki insanlar, meşgul insanlar, işte işi çok yoğun olan insanlar. İşte Mark Zuckerberg gibi, efendime söyleyeyim Bill Gates gibi insanlar 10 tane kıyafetleri var.
Cem Yılmaz, Mustafa Kotan demiştim bir de.
Bir de demiştin, biz duymamazlıktan gelmiştik ama kulağımıza soktun yani gene.
Evet, ben Cem Yılmaz'la Mustafa Kotan'ı da ben ekledim, evet.
Tabii. İşte onların 10 tane kıyafeti var. Siyah, beyaz, gri, aynı pantolonlar, aynı kazaklar, aynı gömlekler, aynı ayakkabılar. Döne döne bunları giyiyorlar. Çünkü kıyafete biz zaman harcayamayız, para harcayamayız, her gün ne giyeceğiz diye düşünemeyiz. Çok mantıklı.
Ama mantıklı değil mi Zuhal?
Haydi bu akımı ilk başlatanlardanmış, haberimiz yokmuş.
Şirine de öyle tek tip giyer.
Aa evet, bir beyaz elbisesi.
Ama Şirine'nin içi renkli.
Ya, renkli bir insan, evet.
Evet yani.
Evet.
Kalbi çok iyi. Saçları sarı, rengi mavi, daha ne olsun, renkten ölecek kadın.
Sen de sarışın, esmerşin, ne de kumralşın.
Zuhal Topal'ın Günlüğü. Zuhal Topal'ın Günlüğü. Ayağa diker bölüğü. Lan!
Bu arada Justin'e mesaj attın mı ya, unuttuk.
Geri dönmedi, engelledi beni.
Aa, aa. Al buyur, onu da kaybettim.
Rihanna da açmadı telefonu.
Hii. Hepsi birden veto ettiler seni.
Ne yap, tek başıma kaldım.
Al bir kaldın mı gene kraliçeye?
Aa, Elizabeth. O da soğuk almış yine ya. Dolgusu düşmüş.
Dua et, dolgusunu tutacak bir dişi var hala ağzında, o da bir şey yani.
Damaklar yerinde.
Kamile ne yapıyor?
O dişleri çıkarıyor Elizabeth, geceden suya koyuyor.
Evet. Ya böyle canlandırmasaydın gözümün önünde ya.
Kamile mi?
Fitne fesat işi.
Zuhal kötü bir kadın o.
Kraliçe Elizabeth'in şeyi var ya, gelini var ya efendim Kamile.
Benim üvey oğlanın şeyi, sevgilisi.
Ama Charles da pek bir pısırık be kardeşim be.
Ama
Ay ay anne. Ay.
Kamile çok dolduruyor Charles'ı.
Ha.
Aa, ne gerek var?
Oradan değil mi?
Bir tane anacığım var be.
Bak akıllısı, akıllısı.
Bir tane anacığım var, sahip çıkacak.
Anacığım, anacığım.
<laughs> Kaç yaşında kadın be? Elizabeth olmuş, kraliçe olmuş, oğlundan çekti. Torunlar ondan iyi Charles'tan.
Bak aferin akıllıydı o. Harry miydi evlendi, iki çocuğu oldu Kate Middleton'la olan? Harry'di.
Evet.
Bak aferin akıllı. Kurdu yuvasını.
Mutlu Mesut, iki tane de çocuğu var, aldı bebelerini dolaşıyor.
Kate de mesaj atmış o güne.
Pek o sarayda da takılmıyor.
Yok, o günü mesaj atmış Kate. İşte Mustafa enişteciğim.
Kate de mi mesaj atıyor sana? Aa enişte bak seviyor seni.
Attı işte mesaj atmış. Enişteciğim işte şey. Bu bacım diyor da böyle WhatsApp'ta bana.
Babacığım.
Hindi yapacakmış yılbaşında.
Seni mi çağırıyor?
Bir de kadayıf dolması dedi yapacağım dedi. <laughs> İşte bize gelir misiniz dedi Elizabeth annemle dedi.
Ha.
Ben de bilmiyorum, bir Elizabeth'le konuşayım. Daha yılbaşı planı yapmadım ben.
Ha.
Ne yapacağımı bilemedim. Kadayıf dolması çok iyi yapar Kate.
Ne diyorsun?
Çok. Cevizleri ayırır ince ince. Bir sarar.
Aa Kate'e bak sen.
Güzel şerbetini falan. Dozunda her şey. Ciddi söylüyorum ya.
Aa.
Bir musakka yapar.
Aa.
Öyle hiç sen durduğuna bakma.
Benim de loca adalemden İbrahim var sağ olsun, Hataylı. Bana künefe getirmiş, buradan Hatay'a da sevgiler selamlar.
Tek başına mı yedi?
Vallahi daha yapmadım çünkü sağ olsun peynirini, ayıptır söylemesi, kaymağını, her şeyini getirmiş, daha yapamadım. Vallahi künefe yapmayı bilmiyorum.
O nasıl oluyor ya? Hazır künefe mi getirmiş?
Evet getirtmiş, ben yapacağım ama.
Aa. Sen yapamazsın şimdi Bece. Ben gelir yaparım o.
İşte yapam. Aa hayır yok yok, ben öğrenirim internetten falan.
Aa, hadi kapat.
Bir bilene sorarım.
Kahvaltıya eve gidiyoruz.
Hayır Allah'ım nereden söyledim ya?
Vallahi adreslerimizi verelim canım, çok künefe istiyordu.
Öf ay Allah'ım kahretsin, gitti benim künefe.
Bir şey olmaz. Instagram, Snapchat'im, Twitter'ım Mustafa Kotan.
Allah'ım olmaz olası. Benimki de Zuhal Topal efendim, bugünlük de bizden bu kadar. Yarın yine saat 7'de Süper FM'de Zuhal Topal'ın gününde buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Zuhal Topal'ın Günlüğü.